Eşitsizlikler örnek soru 3. Bu videomuzda eşitsizlikler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen fonksiyonların işaret tablosunu yapınız. A şıkkıyla başlıyoruz. Fx eşittir x kare artı 25. Kesirsiz bir fonksiyon olduğu için bu fonksiyonu sıfır yapan x'ler ile tablo yapacağız. Fakat konu anlatımında da konuştuğumuz üzere bu x kare artı a kare ifadesidir. Bunu sıfır yapabilen hiçbir x değeri yoktur. Bu ifade daima pozitiftir. Bunu gördüğümüzde tanımalıyız. Konu anlatımında da konuşmuştuk bunları. X kare artı a kare formatındaki ifadeler çarpanlarına ayrılamaz. Bunları sıfır yapan x değerleri yoktur. Bunun işaret tablosunu yapacak olursak x diyeceğiz, fx diyeceğiz. Fakat bunu sıfır yapan herhangi bir x değeri yok. Her yere artı koyarak böyle ilerleyeceğiz. Bir tane artı koysak da yeterdi. Bunun işaret tablosu bu şekilde yapılır. Bu fonksiyon her x için artı. Bunu anlıyoruz burada. B şıkkına geldiğimizde fx eşittir x kare eksi x artı 1. Bu fonksiyon içinde tanımamız gerektiğini konuşmuştuk. Bu fonksiyon da çarpanına ayrılamaz. Bu ve bunun bir kardeşi vardı. X kare eksi x artı 1, x kare artı x artı 1. Bu ikisini gördüğümüzde bunlar çarpanına ayrılamazlar. Ve bunlar daima pozitiftirler. Pratik çözüm yapmak için bunları bileceğiz. Buradaki çarpanına ayrılamıyor ve daima pozitif. Buna bakar bakmaz anladık bunu diye düşünüyoruz artık. X, fx yaptık. Bunu sıfır yapan x değeri yok ki tabloya kök gelebilsin. Her yerde bu pozitif. Geldik C şıkkına. Bu ifadeye geldik. Fx eşittir eksi x kare artı 2x eksi 5. Kesirsiz bir ifade olduğu için bunu sıfır yapanları bulmaya başlayacağız. Alıp bunu sıfıra eşitliyoruz. Fakat bunu çarpanlarına ayırmaya denediğimizde bunu çarpanlara ayıramayacağız. Çarpanlarına ayrılamıyor. Çarpanlarına ayrılamayan bir durumda delta'ya bakacağız. Eğer bunun deltası sıfırdan küçük çıkarsa, bir ikinci derece denklemin deltası sıfırdan küçükse o ikinci derece denklem ya hep pozitif oluyordur ya hep negatif oluyordur. Hangisi olduğunu da x karenin katsayısı belirliyordu. Bir bakalım deltayı öncelikle. B kare eksi 4ac. B'miz burada. A'yı B'yi C'yi çıkartalım. A eksi 1. B 2. C ise eksi 5. B kare 4. Eksi 4 çarpı A eksi 1. C ise eksi 5.
4 burası artı 5 eksi 20. Sonuç eksi 16 çıktı. Delta sıfırdan küçük. Bu ya hep pozitif ya hep negatif. Bunu çarpanlarına ayırıp da bunu sıfır yapan x değeri bulamayız reel sayılarda. Eşitsizlikleri çözerken karmaşık sayıları hiç hesaba katmayız. Eşitsizlikler reel sayılarda çözülür. Bu nedenle delta küçük sıfır olunca karmaşık sayı kök vardır. Onları öyle şeylere girmeyeceksiniz eşitsizlikleri çözerken. Şimdi geliyoruz x karenin katsayısına bakıyoruz. X karenin katsayısı eksi 1. Delta küçük 0, x karenin katsayısı da sıfırdan küçük olursa bu daima negatiftir. X karenin katsayısı pozitif olsaydı delta sıfırdan küçükken o zaman da daima pozitif olurdu. Bu ikisinde delta'ya baksaydınız çarpanlarını ayıramayıp orada da delta'nın sıfırdan küçük, x karenin katsayısının da sıfırdan büyük olduğu için hep pozitif olduğu kararını verebilirdiniz. Bunu da detaylı biçimde konu anlatımında konuşmuştuk zaten. Grafiğine, tablosuna gelecek olursak fonksiyonumuzun x'e fx herhangi bir kökümüz yok. Hep sonucun negatif olduğunu biliyoruz. Bu şekilde bizi şaşırtacak fonksiyonlar grubu için bu üç örneğimizi iyi aklımızda tutmalıyız. Karşılaştığımızda farkına varıp yapılması gerekenleri yapıp kolayca geçmeliyiz. Bunlar kolay sorulardır. Fakat bizde detay öğrenip detayları akılda tutma genel olarak zayıftır öğrenci grubunda. Yani bunlar aklımızda olmalı, sorulara baktığımızda bunlar karşımıza geldiğinde farkına varmalıyız. Bunlar çok önemlidir matematik sorusu çözerken. Bu şekilde sorumuzu burada noktalıyoruz.